yirminci yüzyılın sonlarında Kuzey Denver'da oynanan bir beyzbol maçında Gwen atış yapan kardeşi Finney'i tribünden destekler. Rakip takımın vurucusu Bruce iki atışı kaçırdıktan sonra üçüncüde topu tribünlere göndererek home run yapar ve takımına maçı kazandırır. Maçtan sonra Bruce, Finney'e kolunun iyi olduğunu söyleyip gider. Bisikletiyle uzaklaşırken ileride duran siyah bir minibüsü görünce yavaşlar. Birkaç gün sonra Finney kahvaltıda sessizce oturur. Babası Terence, çıkardığı en ufak ses için bile ona kızar. Gwen ekmek kutusunun kapağını düşürür ama hemen özür diler. Kardeşler okula giderken Finney, günlerdir kayıp olan Bruce'un ilanını görür. Okula vardıklarında Robin'in kabadayı Moose'la kavga ettiğini fark ederler. Robin, Moose'u kolayca yere serip art arda yumruklar savurur. Kalabalık bağırırken Finney Gwen'i uzaklaştırmaya çalışır fakat Gwen Moose'un zaten bir zorba olduğunu söyleyerek kalmak ister. Gwen, okulun eski belalısı Vance'in Grabber tarafından kaçırıldıktan sonra en tehlikeli çocuğun artık Robin olduğunu söyler. Finney Grabber'dan söz edilmesini istemez. Gwen ise Grabber'ın adını söyleyenleri kaçırdığı söylentisinin uydurma olduğunu hatırlatarak onu rahatlatmaya çalışır. Fen dersinde Finney küçük roket oyuncağı olan kalemle oynar, sonra gizlice hoşlandığı kız Donna'ya bakar. Ders bitince koridorda zorba çocukların ona yöneldiğini fark edip tuvalete kaçar, ancak Buzz, Matt ve Maddie peşinden gelir. O anda Robin içeri girer. Moose'u nasıl patakladığını anlatmaya başlayınca diğerleri hemen gerilir. Robin ayrılmadan önce Finney'e kimsenin ona bulaşmaması gerektiğini açıkça söyler. Çocuklar uzaklaştıktan sonra da Finney'e kendini savunmayı öğrenmesi gerektiğini hatırlatır. Finney Moose'la neden dövüştüğünü sorunca Robin bunun mesajı daha sert vermek için olduğunu belirtir. Ardından matematikte yardım ister. Öğretmenin çok hızlı konuştuğundan yakınır. Finney kabul eder. Bu sırada Gwen müdürün odasına çağrılır ve dedektif Wright ile Miller'ın sorularını yanıtlar. Bruce'un kız kardeşine ne söylediğini öğrenmek isterler. Gwen, Bruce'un siyah balon taşıyan bir adam tarafından kaçırıldığını rüyasında gördüğünü açıklar. Wright, Bruce'un ve kaybolan başka bir çocuğun bulunduğu yerlerde gerçekten siyah balonlar tespit edildiğini söyler. Bu detay gizli tutulduğu için Gwen'in bunu nereden bildiğini sorgular. Wright onun bir şey sakladığını düşünür, Gwen ise bazen rüyalarının doğru çıktığını itiraf eder. Okuldan sonra Gwen, Finney'in bir arkadaşında kalmasını ayarlar. Finney aynı akşam eve dönünce Terrence'ı sızmış halde bulur, evi toplar. Sonra dondurmasını alıp korku filmi izlerken uyuyakalır. Sabah Gwen'in çığlıklarıyla uyanır. Terence, iş yerinde polislerin onu sorgulamasını Gwen'e yüklemiş ve kızını kemerle dövmektedir. Gwen bunun kendi suçu olmadığını söyler ve tekrar vurursa elindeki içki şişesini yere atacağını söyler. Terence bunu yaparsa iki kat sert vuracağını belirtir. Gwen yine de şişeyi bırakır. Terence onu tekrar döver. Gwen ağlarken adam onun annesi gibi olmadığını, gördüğü şeylerin gerçek olmadığını söylemeye devam eder.
Gwen ise rüyalarının sadece rüya olduğunu kabullenmek zorunda kalır. Finney biraz sonra hıçkırarak ağlayan Gwen'in yanına gider ve onu sakinleştirir. Aynı zamanlarda Robin bir dükkana yürürken siyah bir minibüsten çıkan bir adam görür. O akşam Robin'in kaybolduğu haberi hızla yayılır. Gwen endişeli olan Finney'i teselli etmeye çalışır. Finney ona Robin'i rüyasında görüp göremeyeceğini sorar fakat Gwen rüyalarını yönlendiremediğini söyler. Yine de odasına gidip diz çökerek dua eder. Robin'i bulabilmesi için bir işaret ister. Babası ışığı açınca Gwen hemen yatağına yatar. Terence çıkarken ona sevdiğini söyler, Gwen de karşılık verir. Günler geçer. Robin artık yanında olmadığı için zorba çocuklar Finney'e saldırmaya başlar. Gwen koşup yetişir, eline aldığı taşla Maddie'nin kafasına vurur. Bu kez Buzz'la boğuşur ama Buzz onu yere savurur. Gwen etkisiz kalınca Buzz ve Matt Finney'i dövmeye devam eder. Ertesi gün fen dersinde öğretmen eşleşme yapılacağını duyurur. Herkes partner bulur ama Finney yalnız kalır. Tam o sırada Donna gönüllü olup onun partneri olur. Okul çıkışı Gwen, Finney ile Donna hakkında takılır ve sonra yine bir arkadaşında kalmak için ayrılır. Bir süre sonra Finney tenha bir yolda yürürken siyah bir minibüsten düşe kalka inen bir adam görür. Adamın poşetleri yerlere saçılmıştır. Finney yardım etmeyi teklif eder. Adam kendisinin sihirbaz olduğunu söyler. Finney minibüsün içinde siyah balonlar görür. Adam kapıyı açıp balonları toparlıyormuş gibi yaparken Finney'i tuzağa düşürür. Finney kalemiyle adamın koluna saplayarak karşılık verir fakat adam sprey benzeri bir şeyle Finney'i sersemletip sürükleyerek minibüse atar. Finney kendine geldiğinde adam onu boş bir odadaki yatağa fırlatır. Grabber kolundaki acıdan yakınır ama Finney'e artık zarar vermeyeceğini söyler. Uzakta bir telefon çalar. Grabber birazdan anlatacağını söyleyip dışarı çıkar. Kapı kapanır kapanmaz Finney kapıyı yoklar ama kilitlidir. Odayı dolaşırken tuvaletin olduğu küçük bölümü keşfeder. Geri döndüğünde duvarda kablosu takılı olmayan siyah telefonu fark eder. Bu sırada Terence, Gwen'i arayıp Finney'in nerede olduğunu sorar. Gwen korkuya kapılır, kardeşinin kaçırıldığını hemen anlar. Polis alarma geçer. Gwen, Finney'in bulunması için dua eder. Finney uykuya dalınca siyah telefonun sesiyle irkilir. Telefona bakar ama Grabber içeri girip telefonun çalışmadığını söyler. Grabber, Finney'i sonra eve göndereceğini fakat önce halletmesi gereken bir şey olduğunu ekler. Finney panikler ve serbest bırakılırsa polise hiçbir şey söylemeyeceğini söyler ancak Grabber bununla yalnızca alay eder. Derdinin polis olmadığını ima eder. Finney üst katta birinin daha olduğunu fark edip bağırmakla tehdit eder. Grabber kapı kapalıyken kimsenin onu duyamayacağını söyler. Grabber çıkar çıkmaz Finney bağırır ama oda tamamen ses yalıtımlıdır. Kaçmak için pencereye bakar fakat cam çok yüksektedir.
Bir anda siyah telefon yeniden çalar. Finney ahizeyi kaldırır ama ses gelmez. Uykuya dalınca bu kez telefondan gıcırdama sesi duyar. Gözünü açtığında Grabber'ın onu izlediğini fark eder. Finney yemek ister ancak Grabber henüz vermeyeceğini söyler. Finney neden burada olduğunu sorunca adam sadece onu izlemek istediğini belirtir. Kısa süre sonra telefon yeniden çalar. Finney açınca bir çocuğun onu ismiyle çağırdığını duyar. Korkup telefonu kapatır. Telefon tekrar çalınca açmak zorunda kalır. Telefonun ucundaki ses Finney'e telefonu kapatmamasını söyler. Öldüklerinde kaybettikleri ilk şeyin isimleri olduğunu belirtir ama Finney ile daha önce tanıştıklarını, onun kolunun çok iyi olduğunu hatırladığını ekler. Finney bunun Bruce'un sesi olduğunu anlar. Bruce, telefonun hem Finney hem de kendileri için çaldığını fakat sadece Finney'in duyabildiğini söyler. Grabber da sesi duyar ama çalan şeyin gerçek olduğunu kabul etmez. Bruce, Finney'e odadaki gevşek fayansı bulmasını ve altındaki topraktan tünel kazmasını söyler. Bu sırada Gwen rüyasında önce Bruce'un başına gelenleri, ardından Finney'in bir evde çığlık attığını görür. Gece yarısı dışarı çıkar ve rüyasında gördüğü evi aramaya başlar. Finney gevşek fayansı bulup kazmaya başlar. Yoruldukça toprağı klozete boşaltır, açtığı çukuru halıyla kapatır. Ertesi gün Grabber kahvaltı getirir ama çıkarken kapıyı kilitlemeyi unutmuş gibi davranır. Finney tam kaçacakken telefon çalar ve bu kez başka bir ses bunun bir tuzak olduğunu söyler. Billy'nin hayaleti Finney'in yanında belirir ama Finney onu göremez. Billy, Grabber'ın üst katta pusuda beklediğini ve kaçmaya çalışan çocukları cezalandırdığını anlatır. Kendilerinin de aynı tuzağa düştüklerini söyleyip konuşmayı bitirir. Finney yine de merdivenleri dikkatle çıkar ama Grabber'ın orada olduğunu hisseder ve geri dönüp aşağı iner. Kahvaltıyı yemeye başlar. Bir süre sonra telefon yeniden çalar. Billy artık Billy olmadığını, başka bir şeye dönüştüğünü söyleyerek konuşur. Öfkelendikçe odadaki soda şişesi kendi kendine titremeye başlar. Billy duvardaki çatlağı işaret eder. Oradan bir kabloyu kopardığını söyler. Finney kabloyu nasıl kullanacağını sorunca şişe pencereye doğru yönelir. Bu sırada Gwen rüyasında Billy'nin gazeteleri dağıtırken Grabber tarafından alındığını görür. Finney gevşek kabloyu bulur. Halıyı rulo yapıp kabloyu pencerenin parmaklıklarına dolar ve tırmanmaya başlar. Parmaklıkları gevşetir fakat demirler kopunca aşağı düşer. O akşam Gwen babasına rüyaları hakkında soru sorar. Terence, annesinin de rüyalarını gerçek sanıp korkunç şeyler yaptığını, sonunda bunlara dayanamayarak kendi canına kıydığını söyler. Terence, kızının annesiyle aynı akıbete sürüklenmesinden korktuğu için rüyaların gerçek olmadığını savunsa da Gwen, rüyalarının Finney'i bulmasına yardımcı olacağını düşünür. Terence sonunda yumuşar ve Gwen'le birlikte rüyasında gördüğü evi aramaya çıkar. Oğullarını bulma umuduyla bu kez o da inanmak ister.
Bu sırada polis Max'in kapısını çalar ve Finney hakkında bilgi ister. Max onları içeri alır. Kaçırılma olaylarını kendi kendine incelediğini anlatır. Çocukların çoğunun okul dönüşü alındığını, sadece Robin'in cumartesi öğleden sonra kaçırıldığını söyler. Max, kaçıranın bir ev ve garaj kullanması gerektiğini, böylece çocukları kimse görmeden indirebileceğini düşünür. Haritada kaçıranın yaşadığını tahmin ettiği bölgeyi işaret eder ama Wright ve Miller söylediklerine pek önem vermez. Max, kasabaya yeni taşındığını ve kardeşinin evinde kaldığını belirtir. Ayrılırken Miller, masada duran maddeleri işaret ederek kardeşi gelmeden evi toparlamasını tavsiye eder. Max kapıyı kapattığında hemen alt katta Finney hala bodrumda kapalıdır. Çok geçmeden Grabber yemekle gelir ve Finney'in adını sorarak onu konuşturmaya çalışır. Normalde isimleri gazeteden aldığını ama bu kez işler karıştığı için emin olmadığını ima eder. Finney sahte bir isim verir. Grabber yemeği yere düşürür, ona bir gazete fırlatır ve gerçek ismini bildiğini gösterir. Ardından Finney'i bırakabileceğini söyleyip yine kapıyı kilitlemeden çıkar. Finney tam kapıya yönelirken telefon çalar fakat kimse konuşmaz. Üst katta Grabber uyumamak için kendisiyle mücadele eder. Finney'in tuzağa düşmesini beklemektedir. Finney ise yerdeki dökülen yemekten birazını alıp karnını doyurur ve uykuya dalar. Bir süre sonra damlayan bir sıvı sesiyle uyanır. Etrafı kontrol edince havada asılı bir ceset görür. Kan damlaları yere düşmektedir. Ceset telefonu işaret eder. Finney ahizeyi kaldırır. Yeni bir ses, Grabber'ın artık uyumadığını çünkü kardeşinin şüphelendiğini söyler. Finney bunun başka bir kurban olan Griffin olduğunu anlar. Griffin, hayattayken kimsenin onu takmadığını, öldükten sonra herkesin adını öğrendiğini belirtir. Finney, Grabber'ın onu neden hala öldürmediğini sorar. Griffin, Grabber'ın o meşhur oyunu henüz oynamadığını, Finney'i dövmeden sonraki aşamaya geçmediğini açıklar. Ayrıca Grabber'ın az önce uyuyakaldığını ve dış kapıyı eskiden kendi bisikletinde kullandığı kilitle kilitlediğini söyler. Şifreyi hatırlamaz ama duvara kazıdığını söylemiştir. Finney duvardaki rakamları bulur ve cesaretini toplayarak yukarı çıkmaya hazırlanır. Sessizce merdivenlerden çıkar ve mutfakta uyuyan Grabber'ı görür. Finney parmaklarının ucunda ilerleyerek Grabber'ın yanından geçer ve kapıdaki kilide ulaşır. Birkaç denemeden sonra doğru kombinasyonu bulur. Tam kapıyı açarken bir köpek havlamaya başlar. Gürültü Grabber'ı uyandırır. Finney koşarak dışarı kaçar, Grabber da minibüsüne atlayıp peşine düşer. Grabber yolu kesip Finney'i yere yatırır. Komşular ışıkları açınca Finney'e ses çıkarırsa onu öldüreceğini fısıldar. Bir süre bekledikten sonra ışıklar sönünce Finney'i bayıltır ve yeniden bodruma götürüp yatağa fırlatır. Ertesi sabah Gwen uyanır ve neden bu kez rüya görmediğini sorgular. Bir an babasının haklı olabileceğini düşünür.
Aynı anda Finney telefonun sesiyle uyanır. Bu kez konuşan okulun eski zorbası Vance'tir. Vance'in hayaleti Finney'in arkasında belirir ve bugün her şeyin değişeceğini söyler. O sırada Gwen de rüyasında Vance'in kavga ettiği için dükkanda tutuklandığı günü görür. Rüyada Finney ile yaptığı telefon konuşmasını da duyar. Polis arabası bir evin önünde durur. Gwen ev numarasını açıkça görür ve irkilerek uyanır. Bodrum'da Vance, Finney'e duvarın diğer tarafında bir depo odası olduğunu ancak geçişin bir dondurucuyla kapalı olduğunu anlatır. Ona duvarı kırmasını, arka panele ulaşmasını ve dondurucuya girip üstten depo odasına tırmanmasını söyler. Finney teşekkür etmek ister ama Vance bunun iyilik olmadığını, intikam için yaptığını haykırır. Öfkeyle bağırınca odadaki bir şişe havaya fırlayıp patlar. Finney ortalık sakinleşince hemen çalışmaya başlar. Tüm gün duvarı kırar ve sonunda dondurucunun arka paneline ulaşır. Paneli söküp içeri girer fakat dondurucunun kapağı dışarıdan kilitli olduğu için çıkamaz. Yorgunlukla yere çöker, umudu tükenmek üzereyken telefon yeniden çalar. Bu kez Robin konuşur. Finney'in onunla aynı kaderi yaşamayacağını söyler. Finney'in her şeye rağmen ayağa kalkan biri olduğunu hatırlatır. Ona yumruk atmayı öğretir ve telefonu toprakla doldurarak bir silah gibi kullanmasını söyler. Bu konuşmanın son telefon görüşmesi olduğunu ekler. Ardından Finney'e elindeki her şeyi kullanarak kaçması gerektiğini aktarır. İkisi vedalaşır. Finney telefonu kapatır. Robin'in dediği gibi ahizeyi toprakla doldurur ve kablodan bir tuzak teli kurar. O sırada Gwen mahalleyi dolaşırken Grabber'ın kurbanlarının hayaletlerini görür. Şokla bisikletten düşer fakat tam aradığı evin önünde olduğunu fark eder. Hemen eve koşup dedektifleri arar. Wright ve Miller hemen yola çıkar. Aynı anda Max, kardeşinin evinin tam da Grabber'ın yaşadığını düşündüğü bölgede olduğunu fark eder. Bodrum'da Finney, telefondan gelen gıcırtıyı duyar ve ahizenin kendi kendine hareket ettiğini görür. Ardından ışıklar yanar. Finney eline telefonu alıp dövüş pozisyonu alır. Ancak içeri giren Grabber değil, Max'tir. Evin sahibi kardeşinin Grabber olduğunu anlayınca şoke olur. Tam o anda Grabber geri dönüp baltayı Max'in kafasına indirir. Max anında ölür. Wright ve Miller eve ulaştığında Gwen'i dışarıda bekler halde bulurlar. Dedektifler evde araştırma yaparken Grabber, Bodrum'da Finney'i bulur. Kardeşinin ölümünden Finney'i sorumlu tutar. Baltayı tekrar alır ve köpeğini çağırır. Köpek Finney'e hırlarken polis yanlış eve girer ve boş olduğunu fark eder. Grabber köpeği kapının yanına bağlar ve Finney'e saldırır. Finney son anda kaçıp tuvalete giden dar koridora yönelir. Grabber peşinden koşarken Finney kabloyu çekerek onu kazdığı çukura düşürür. Grabber'ın ayağı metal parmaklıklara saplanır ve kırılır. Finney elindeki toprakla doldurulmuş telefonla ona vurur ancak Grabber onu yakalayıp boğmaya başlar. Boğuşma sırasında Finney maskeyi kapıp adamın yüzünden çıkarır. Grabber paniğe kapılır. Finney fırsattan yararlanır ve telefonun kablosuyla onu boğmaya başlar. Tam o sırada telefon çalar. Finney ahizeyi Grabber'ın kulağına dayar. Telefonda Grabber'ın öldürdüğü çocukların alaycı sesleri duyulur. Grabber çırpınırken Finney kabloyla boynunu kırarak onu tamamen öldürür.
Finney daha sonra dondurucudan aldığı etle köpeği oyalayıp merdivenlerden çıkar. Aynı anda polis sokağın karşısındaki diğer evde gizli bir bodrum kapısı bulur ve içeride Grabber'ın gömdüğü çocukları keşfeder. Finney evden çıktığında Gwen onu görür ve koşup sarılır. Polisler de hemen yanlarına gelir. Bir süre sonra Terrence gelir, oğluna sarılır ve çocuklarından özür diler. Kardeşler yeniden birbirlerine tutunur. O akşam Wright, Grabber'ın sokaktaki iki evi birden satın aldığını, birinde çocukları canlı tuttuğunu, diğerinde ise öldürdüklerini gömdüğünü açıklar. Günler sonra Finney okula döner. Önceden onunla alay eden herkes artık ona saygıyla bakar. Fen sınıfında Donna'nın yanına oturur ve ilk kez kendinden gerçekten emin hisseder.